Osmanlı'da genel evler ve dönemin ilk genel ev patroniçesi Langa Fatma, genel evler yıllardır neredeyse tüm dünyada yaygın bir şekilde hizmet veriyordu. Osmanlı döneminde de genel evler bulunuyordu. Yüzyıllarca hüküm süren Osmanlı İmparatorluğu'na dair hala bilmediğimiz pek çok konu var. Sarayın şaşalı yaşamı ve halkın refahı dillere destan. Ancak Osmanlı İmparatorluğu döneminde söylentiyle kalan bazı bilgiler var. 1299 yılında kurulup 16. yüzyılda dünyanın en güçlü devleti olan Osmanlı Devleti 20. yüzyılda ise yıkıldı. Osmanlı'da genel evler son dönemde yaygınlaştı, İstanbul gündemine damga vurdu. Osmanlı'da genel evlerin ilk genel ev patroniçesi olan Langa Fatma'ya yakından bakalım. Osmanlı Devleti'nin yönetim şekli ve dini inançları gereği zina haramdı. Ancak yine de erkekleri eğlendirmek için meyhaneler bulunuyordu. Bu meyhanelerde ise kadınlar hem dans ediyor hem de erkeklerle birlikte oluyordu. Ancak genel ev adı altında bir oluşum bulunmuyordu. Ta ki Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarına kadar. Osmanlı'nın son dönemlerinde yaygınlaşan genel evler bir dönem İstanbul gündemine de damgasını vurmuştur. 1821 yılında dünya genelindeki veba salgınının İstanbul'a ulaşmasıyla Osmanlı'da genel evler açığa çıktı. Halk bu salgının nedeni olarak Melek Girmez sokağındaki genel evleri görüyordu. Salgın nedeniyle sokaktaki tüm meyhane ve genel evler yıkıldı. Yerine sokağın kötü şöhretini unutturmak için Hidayet Camisi yaptırıldı. Ancak bu salgının ardından yeni genel evler yaptırıldı. 1884 yılında bir talimatname ile ilk resmi genel evi açıldı. O dönem Osmanlı'nın hükümdarı 2. Abdülhamit'ti. Açılan genel ev Fatih'in Edirne Kapı semtinde bulunuyordu. Bu genel evin ilk işletmecisi ise Langa Fatma olarak bilinen bir kadındı. Osmanlı tarihçisi ve dönemin devlet adamlarından olan Cevdet Paşa, Patroniçe Langa Fatma için şunları söylemiştir. Edirne Kapı semtinde bayağı bir mahalleye mutasarrıfı olarak kibarhane ve zarifhane, kerhanecilik etmekte olan ve hakkında zaptiye müşiri bile hüküm ve nüfusu cari olmayan Langa Fatma, Şevval'in 28. günü vedai kerhane-i fena edip gitmiş olduğundan İstanbul'un en büyük kerhanesi kapandı ve ondan sonra ol mertebe bir kerhane açılmadı. O dönem genel evde çalışan kadınların kar topu şöhret, gümüş gerdan ülfet, vuslat, can dayanmaz zisan, kaymak tabağı servet ve zinet gibi lakapları vardı. Müşterileri ise İstanbul'da sözü geçen önemli kişilerdi. Bu nedenle de Langa Fatma'nın genelevi kapatılamıyordu.
Ünlü yazar Ernest Hemingway anılarında Karaköy genelevleri için Avrupa'daki refah döneminin en çılgın yılları bile buradaki fuhuşla yarışamaz derdi. Genelevler zaman içerisinde Osmanlı'da artış gösterdi. Bir süre sonra Galata'daki genelev sayısı 100'ü buldu. 1915 yılında ise 359'a kadar ulaştı. Langa Fatma'nın ölümünün ardından ise genelevi kapatıldı ve bir daha onun ayarında bir genelev açılamadı. Ancak Lüküs Nermin ve Çanakkaleli Melehat isimli kadınlar da özellikle 1940'lı ve 1960'lı yıllara damgasını vurdular. Bu kadınların ikisi de genelev işletmecisiydi.